Arkadaşlar merhabalar. PDR Odası'nın hazırlamış olduğu bir rehberlik videosuyla yine sizlerle beraberiz. Ben Hasan Hoca, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere çok önemli bir rehberlik konusunu işlemeye çalışacağım. İsterseniz direkt konumuza geçelim, oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, sloganımız neydi? Fırsatlar hazır olanlar içindir. Bu hazırladığımız eğitim videoları ise sizlerin önünüze çıkacak fırsatlara hazır olmanız içindir. Evet arkadaşlar, bugün sizlere başarının 3 anahtarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Başarının 3 önemli altın kuralından bahsedeceğiz. İsterseniz arkadaşlar ilk kuralımıza bakalım. Arkadaşlar bu kurallarımız bütün öğrenciler için geçerlidir. Yani bir sınav sistemine dayalı ve geçmeye dayalı bir sınava hazırlanan bütün öğrencilerimiz için geçerlidir. İsterseniz arkadaşlar siz okulda bir yazılıya hazırlanıyor olun. 5. sınıf öğrencisi olun. İsterseniz 8. sınıf öğrencisi olun, TEOG'a hazırlanıyor olun arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar 9. sınıf öğrencisi olun. Yine aynı şekilde bir yazılı ya da bir denemeye hazırlanıyor olun. Ya da arkadaşlar 12. sınıf öğrencisi oldunuz. YGS'ye, LYS'ye hazırlanıyorsunuz. Yine aynı şekilde bunlar geçerli arkadaşlar. Ya da arkadaşlar sizler bir ALES kursuna gidiyorsunuz. Ya da arkadaşlar YDS kursuna gidiyorsunuz. Bu bahsedeceğim kurallar arkadaşlar bir sınav sistemine dayalı bir hafta sonu kursu olsun. İsterse arkadaşlar okullarımızın açtığı arkadaşlar hafta sonu kurslarına giden arkadaşlarımız olsun. İsterse arkadaşlar özel bir kursa, bir dershaneye, temel liseye gidiyor olun arkadaşlar. Kısacası bir eğitim sisteminden geçiyorsanız ve birileriyle muhatapsanız arkadaşlar bu kurallar sizler için geçerli. Arkadaşlar birinci altın kuralımız ki biz bu kuralımızı ders programımızda da bahsetmiştik ve kişiye özel ders hazırladığımız ders programında da bunu vurgulamıştık. Bu videomuzu arkadaşlar kanalımızda bulabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu programımıza da bu kuralımızı koymuştuk. Bu altın kuralımızı. Neydi bu arkadaşlar? Ders tekrarı. Arkadaşlar sizlere şimdi çok ilginç ve garibinize gidecek bir cümle kullanacağım arkadaşlar. Okulda, dershanede, temel lisede, kursta arkadaşlar sizler hiçbir şey öğrenemezsiniz. Nasıl yani hocam diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, hiçbir şey öğrenemezsiniz. Sadece ve sadece anlatılan şeyleri anlarsınız arkadaşlar. Dikkat ederseniz zaten öğretmenleriniz de eğitimcileriniz de sizlere anladınız mı arkadaşlar, anlaşıldı mı arkadaşlar, anladınız mı çocuklar şeklinde cümleler kurarlar arkadaşlar. Arkadaşlar öğrenmenin gerçekleşebilmesi için Birebir öğrenilen şeyin öğrenen kişi tarafından yapılması gerekir. Yani kısacası şöyle bir örnek verelim. Öğretmeniniz matematik dersine ilgili tahtada bir tane soru çözdü. Bu sorunun çözümünü arkadaşlar hepinize sırayla tahtaya kaldırıp çözdürürse o zaman siz anladığınız şeyi birebir uygulayarak ve yaparak öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Peki ister kursa gidin, ister temel liseye gidin, ister okula gidin arkadaşlar. Sınıf mevcutlarını göz önüne aldığımız zaman eğer birebir özel ders almıyorsanız bu imkansız arkadaşlar. Eğer öğretmeniniz her birinizi birer kere çıkartıp soru çözdürmeye kalksa bir derste en fazla 2 soru çözebilir arkadaşlar. Bu yüzden dolayı arkadaşlar kursta, okulda hiçbir şey öğrenemezsiniz arkadaşlar. Sadece anlatılan şeyleri anlarsınız. Peki hocam öğrenme nasıl olacak o zaman? Arkadaşlar öğrenme tamamen sizin bireysel çabanıza ve ilginize alakalı olarak evde gerçekleşir. İşte bunun da olabilmesi için de arkadaşlar ders tekrarı çok önemli arkadaşlar. O yüzden eve gittiğiniz zaman kurs dönüşü arkadaşlar muhakkak ve muhakkak bir saat dinlendikten sonra o gün gördüğünüz konularla ilgili arkadaşlar ders tekrarını yapmanız gerekiyor. Hocam peki ders tekrarını nasıl yapmalıyız? Arkadaşlar örnek veriyorum, matematik dersinden öğretmeniniz üslü sayıları işledi. Ya da kursta gittiğiniz YGS, LYS konusunda arkadaşlar öğretmeniniz özdeşlikler ve çarpanları ayırma konusunu işledi arkadaşlar. Eve geldiğiniz zaman arkadaşlar ilk önce masanızın başına geçiyorsunuz. Bir defter, boş bir kağıt alıyorsunuz ya da arkadaşlar. Defter ya da boş kağıt fark etmez. Ki ben öğrencilerim eski defterlerinden birinin de olabileceğini bunu rahatlıkla söylüyorum. Arkadaşlar öğretmeninizin defterinize çözdürdüğü örneğin aynısını arkadaşlar o boş kağıdı ya da deftere geçiriyorsunuz ve kendi defterinizi kapatıyorsunuz. Daha sonra soruyu çözmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Eğer soruyu çözdünüz, sıkıntı yok. Sonuca baktınız 7, 7. Diğer soruya geçiyorsunuz arkadaşlar. O soruyu da çözüyorsunuz. Baktınız kendiniz 8 buldunuz. Sonuç ise 5 çıktı. Demek ki bir yerlerde bir hata yapmışım. Nerede hata yapmışım deyip bunu kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. Ya da arkadaşlar belli bir noktaya geldiniz, takıldınız. Acaba öğretmenimiz burada nasıl yapmıştı şeklinde tekrardan defterinizi açıyorsunuz. Aradaki işlemsel bağı, unuttuğunuz noktayı hatırlıyorsunuz. Tekrar kapatıyorsunuz ve tekrardan soruyu çözmeye çalışıyorsunuz. Bu şekilde ne oluyor arkadaşlar? Birebir o konuyu sizler çalışmış, birebir o konunun tekrarını yapmış oluyorsunuz ve öğrenme bu şekilde gerçekleşiyor. Özellikle arkadaşlar kursa gidenler Ya da özel ders alan arkadaşlar, öğretmenlerinizin sınıfta çözdüğü ya da size çözdüğü soruların aynısını bir daha arkadaşlar çözmenizi tavsiye ediyorum. Sıfırdan o konuyla ilgili 200-300 tane soru çözeceğinize öğretmeninizin o gün size çözdürdüğü sıcağı sıcağına tekniklerini anlattığı, yöntemlerini anlattığı ve o an anladığınız arkadaşlar testi birebir çözmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü öğretmeniniz zaten okulda bir temel atmış, siz o temelin üzerine çıkmış, iyice o yapıyı sağlamlaştırmış oluyorsunuz. Fakat siz eğer konuya tam hakim olmadan farklı kaynaklardan o konuyla ilgili soru çözmeye kalkarsanız arkadaşlar sıfırdan bir temeli inşa etmeye çalışacaksınız ve büyük ihtimalle de bunda zorlanacaksınız. O yüzden dolayı ilk önce öğretmeninizin size sunduğu temeli kullanın. Daha sonra arkadaşlar siz kendi temelinizi binanızı üzerine çıkarsınız arkadaşlar. Hakeza yine sözel dersler için arkadaşlar Türkçe'de neyi işlemiş olun arkadaşlar? Mesela fiilimsi konusunu işlemiş olun. Arkadaşlar fiilimsinin kısaca bir deftere, bir yere arkadaşlar özetini, tanımını yapın ve fiilimsilerden bahseden küçük örnekler birer tane verin ve birer tane örnek de siz vermeye çalışın arkadaşlar. Aynı şekilde inkılap tarihiyle ilgili mesela Erzurum Kongresi'ni görmüş olun arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nin sonuçlarını maddeler halinde yazın ve kendiniz önemli noktalarını öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Okulda böylece ne oluyor arkadaşlar? Okulda anladığınız bilgileri evde arkadaşlar uzun süreli belleğinize, hafızanıza düzenli bir şekilde kaydetmiş ve kodlamış oluyorsunuz. Bu şekilde ne oluyor arkadaşlar? Bilgi beyninizden uçmamış oluyor ve rastgele bir yerlere yazılmış ve kodlanmış olmuyor. İhtiyaç duyduğunuz anda beyin hemencecik bu bilgiyi bulup size getiriyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar okuldan geldikten sonra kısacası ya da kurstan geldikten sonra o gün işlediğiniz konularla ilgili neler varsa sesli tekrar, yazarak tekrar ve soru eğer varsa muhakkak birebir çözümünü yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik ikinci anahtarımıza. İkinci anahtarımız ise arkadaşlar o konuyla ilgili soru çözmek. Soru çözmek neden önemli arkadaşlar? Bir öğretmeniniz konuyu bitirdi ve yeni konuya geçti. Artık o konuya bilgisel düzeyde, kavramsal düzeyde öğrenecek bir şeyiniz kalmadı. Demek ki arkadaşlar bundan sonrası tamamen sizin bireysel çabanıza ve ilginizden alakalı. Şu şekilde örnek verelim arkadaşlar. Herkes arkadaşlar ne yapar? Arabayı sürmeyi öğrenmek için arkadaşlar sürücü kursuna giderler. Hatta ona ne derler? Ya ben der araba sürmeyi öğreniyorum der. Bakın arkadaşlar öğrenme kelimesini işte burada kullanıyor. Ne yapıyor? Çünkü arkadaşlar sürücü kursunda direksiyonun başına geçiyor ve araba sürmeyi öğreniyor.
Araba süreni izlediği zaman arkadaşlar ne oluyor? Ha, ben araba sürmeyi anladım. Ne diyor işte, ilk önce debriyaja basıyor, sonra vitesi geçiriyor, sonra ayağını debriyajdan yavaş yavaş çekerken gaza yükleniyor. Böylece araba hareket ediyor. Bakın burada anlatıyor. Öbür durumda ise arkadaşlar birebir arabanın başına geçiyor ve araba sürmeyi öğreniyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iki tane kişi düşünelim. İki arkadaşımızı düşünelim. Bu iki arkadaşımız sürücü kursuna gitti arkadaşlar. Ve ehliyet almaya hak kazandılar. İkisi de aldılar ehliyetlerini, cüzdanlarını koydular. Bir tanesi arkadaşlar gitti bir araba satın aldı ve o arabayı düzenli olarak kullanmaya başladı. Diğer arkadaşımız ise hiçbir şekilde araba almadı. Ehliyet cüzdanında duruyor arkadaşlar. Biz bunları bir yıl sonra tekrardan bir sınava alsak, araba sürdürsek arkadaşlar, hangisi daha iyi araba kullanır arkadaşlar? Tabii ki galeriye gidip araba alan ve sürekli araba kullanan arkadaşlar daha iyi araba kullanır. Aynı şekilde arkadaşlar sizler okula gidiyorsunuz. Öğretmenleriniz size ehliyet veriyor, konuyu anlatıyor ve bitiyor. Eğer arkadaşlar sizler yeni bir kaynak, yeni soru bankaları almazsanız ve yeteri kadar bu sorular üzerinde pratik yapmazsanız arkadaşlar acemi olarak kalırsınız ve sınavlarda sorularla karşılaştığınız zaman zorlanırsınız. Fakat ne kadar farklı kaynaktan ne kadar fazla soru çözerseniz arkadaşlar farklı farklı soru tipleriyle muhatap olduğunuz için başarılı olma ihtimaliniz daha çok artar arkadaşlar. Ve bu şekilde arkadaşlar o konuda ustalaşmaya başlarsınız. Rahatlıkla o konunun üstesinden gelebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz üçüncü ve son anahtarımıza bakalım. Arkadaşlar üçüncü ve en önemli anahtarımız yapamadığımız soruları öğretmenlere çözdürme arkadaşlar. Eğer şimdiye kadar yaptığımız ders tekrarlarının ve soru çözümlerinin bir işe yaramasını istiyorsak, yani boşa gitmesini istemiyorsak arkadaşlar ne yapıyoruz? Yapamadığımız soruları muhakkak öğretmenlerimize, bir bilene çözdürmemiz gerekiyor arkadaşlar. İsterseniz bunu bilen kişi ablanız olsun, abiniz olsun, teyzenizin kızı olsun, okuldaki arkadaşınız olsun, dershanedeki, hafta sonu kurstaki ya da okuldaki öğretmeniniz olsun arkadaşlar. Ama muhakkak bilmediğimiz soruyu çözdürüyoruz arkadaşlar. Peki arkadaşlar çözdürmediğimiz zaman ne olur? Çözemediğimiz sorunun aynısı sınavda ya da yazılıda çıktığı zaman arkadaşlar aynı soruyu yapamayız ve boşu boşuna o kadar dersi, o kadar konuyu, o kadar soruyu çalışmış, çözmüş oluruz arkadaşlar. Diyelim ki 20 tane soru var. Çözdünüz. 15 tane doğrunuz çıktı. 3 tane boşunuz, 2 tane yanlışınız çıktı arkadaşlar. 2 tane hadi yanlış niye yaptınız anladınız. Fakat 3 tane soru arkadaşlar hiçbir şekilde işin içinden çıkamadınız. Soru size bakıyor, siz soruya bakıyorsunuz. Onu o şekilde bıraktığınız takdirde arkadaşlar Bu sorunun benzeri sınavda çıktığı zaman yine yapamayacaksınız. Zaten bizim bu 20 tane soruyu çözme amacımız arkadaşlar içindeki 15 tane çözebilmek değil. O 15 tane çözebileceğimiz soru sınavda çıksa zaten yine yapacaktık. Biz o soruya hazır bulunuşluğumuz olgun düzeye ulaşmış, hazır bulunuşluğumuz oluşmuş arkadaşlar. Zaten yapabiliyoruz. Önemli olan o 20 sorunun içerisinde yapamadığımız 3-5 tane soruyu tespit edebilmek için 15 tane soruyu zaten fazladan çözmüş oluyoruz. 3-5 taneyi tespit ettikten sonra arkadaşlar eğer çözümünü öğrenmezsek boşu boşuna kalan diğer 15 tane soruyu da çözmüş oluruz. Setleri boşu boşuna bitirmiş oluruz. Ailemize ve çevremize boşuna güven vermiş oluruz. Ve daha sonra sınavdan sonra, yazılıdan sonra hayal kırıklığına uğramış oluruz. Ve şu serzenişleri duymaya başlarız. O kadar set bitirdim, o kadar kitap bitirdim, dershaneye gittim, kursa gittim, özel ders aldım ama başarısız oldum. Neden? Gelip bu kurslardan sonra tekrarını düzenli bir şekilde yapmamış, o konuyla ilgili soru çözüp ustalaşmamış, çözdüğü sorularda götürüp öğretmenle, çözemediği sorularda götürüp öğretmenle çözdürmediği için arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşımız başarısız oluyor. Bu kadar emekler arkadaşlar boşa gidiyor arkadaşlar. İsterseniz bunu bir örneklendirelim arkadaşlar. Sizler bir liste oluşturuyorsunuz, alışveriş listesi. Markete de gidiyorsunuz. Saatlerce reyonlar arasında geziyorsunuz. En ucuz, en uygun, en kaliteli ürünleri buluyorsunuz arkadaşlar. Hepsini sepete dolduruyorsunuz. Kasaya gidiyorsunuz. Ödemesini yapıyorsunuz. Poşetliyorsunuz. Fakat almadan çekip gidiyorsunuz arkadaşlar. İşte o kadar emek harcayıp ders çalışıp soru çözdürmeyen, çözemediği soruları çözdüremeyen arkadaşımızın akıbeti bunun gibidir. Boşuna harcanmış emek zamandır arkadaşlar. O yüzden dolayı muhakkak ki muhakkak yapamadığımız soruların çözümünü öğretmenlerimize yaptırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir eğitim videomuzun daha sonuna geldik. İsterseniz Facebook grubumuzdan bahsedelim. TEOG 2017 yol arkadaşım ki burada her türlü öğrenci grubuna arkadaşlar rehberlik yapmaya çalışıyorum. Online rehberlik. İlla TEOG öğrencileri değil, ağırlıklı olarak TEOG öğrencilerine yönelik çalışıyorum ama YGS ve LYS öğrencilerimiz de buradan bana ulaşabilir. Sorularını sorabilirler. Elimizden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışırız. Aynı şekilde arkadaşlar şu an videosunu izlediğimiz kanalımız Hasan Altunöz'e de abone olursanız arkadaşlar YouTube'dan bundan sonraki videolarımız arkadaşlar size bildirim olarak gelir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Unutmayın ki fırsatlar hazır olanlar içindir. Bu eğitim videoları ise sizlerin hazır olması içindir. İyi günler diliyorum. Başarılar diliyorum.